Şimdi hepinizin oraya gelip görmesini isterdik tabii ki. Ama bu aynı zamanda karşılıklı yapacağımız bir şey olacak. Duyguların, hissettiklerimizin ve geçmişte şimdiki gibi fotoğrafını somut olarak çekemediğimiz ecdatlarımızdan kuşak kuşak aktarılıp bugüne kadar gelinmiş olan bütün bu değerlerimiz bizim sözlü kültürümüz.
Ez ê nizanim çi liyaqe, nizanim çi caiz e. Ez ê rabim bidimê goştê karika qelya berxika lê serê tewlanim bi garana heft gundane û bi baqekî qoçê maranê bi.
Somut olmayan kültürel mirasta dengbejlerimiz çok önemli bir yerde. 2019-2020 yılında dengbejlik geleneği aynı zamanda Diyarbakır listemizde UNESCO dosyasında kabul gördü. Kültürel mirasın devamlılığı için çok çok önemli. Dengbejlik geleneği biliyorsunuz Kürtçe icra ediliyor. Dengbejlerimiz göreceksiniz seslerini enstrüman gibi çıkarıyorlar.
2022'den itibaren çok güzel bir gelişme oldu. 18 dengbejlerimiz Ankara'ya çağrıldı, Kültür Bakanlığı'na gitti. Kültür Bakanlığı tarafında dengbejlik kimliği bize verilmiştir. O günden bugüne kadar yani artık dengbejlik geleneği yayılmış, yani ülke genelinde yayılmış her yerde. Yani ondan dolayı tabii mutluluğumuz var.
Bütün Diyarbakır'daki ilçelerindeki bütün okulları geziyoruz. Öğrenci kardeşlerimize dengbejliğin ne olduğunu anlatıyoruz. Bu bizim bir kültürün parçasıdır. Çocuklarımıza kültürümüzü öğretiyoruz. Bu kültürün ölmemesi adına çalışmalarımız var. Emeği geçen herkese biz teşekkür ediyoruz.
Dedelerimiz, amcalarımız bize dengbeji anlattılar, söylediler. Çok da güzel söylediler. Ağızlarına sağlık. Ben zaten evde dengbej dinliyorum. Dengbejin tükenmesini de istemiyorum. Bunu yani ne bileyim gelecek nesiller de söylesin, gelecek nesiller de dinlesin. Yani bunu herkesin dinlemesini istiyorum.
Bugün ilk defa dengbejleri dinledim ve gerçekten çok güzeldi. Burada amcalarımız, abilerimiz söyledi. Ki biz zaten bir tane arkadaşımız çıktı burada, onu söyledi. Ben de çıkmak isterim şahsen. Ben de öğrenmek, bilmek, söylemek isterim böyle insanlara. Yani çok güzel bir şey, çok hoş bir şey.
Çok güzeldi. Dengbej böyle Şey duygularını, üzüntülerini, kahramanlıklarını, böyle hikayelerini dile getirdikleriydi. Ben çok beğendim ki bunları zaten eskiden beri dinliyoruz. Çok güzel bir kültürümüz var. Kürtçe şarkılar söylüyorlar, Kürtçe hikayelerini anlatıyorlar. Bu bence çok güzel bir şey. Çok güzel duygular, çok güzel kültürler. Umarım bunlar hiç yok olmaz. Sürekli nesilden nesile aktarılır.
Li alîkî nûman girê de bira lê biçêre, li alîkî lê bike kêf û seyranê. Wezê devê te bikim xal û xetê gerdinê xap xapê ber û wara qulpê guwarê Heyderî.
Welatê xwe beriya hewalê bozine, qasida xelkê revê welçine, qasida min û xelkê delal çelê mübareka havîne. Were derar lawiko çiya sarê li berfê re, zozan xweş e ji kêfê re, Qerejdax xweş e lê koçeriyê re. Tavek ketiye Qerejdaxa şewitî gulê bavê mamdela rengîne. Dirêjê xwe berdaye welatê boz hevaye, welatê xwe le bêriya bavê bozine.